Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle mimarlık bölümünü konuşacağız. iki bin yirmi iki Y K S sınavında kaç net yapmışsam mimarlık bölümü gelebilir ve iki bin yirmi iki Y K S sonuçlarına göre mimarlık bölümünün başarı sıralaması nasıl olur? Öne doğru mu gider yoksa geriye doğru mu gider? Bununla ilgili bir, bununla, bu iki konuyu ele alacağız. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar, daha önce sayısal bölümle ilgili tıp fakültesini, e, diş hekimliğini, hemşirelik bölümünü, e, bilgisayar mühendisliğini ve başka bölümleri de bu şekilde analiz ettim. Net ve başarı sıralaması analizini yaptım. Bunlar kanalımda mevcut. İstiyorsanız o videolara da bakın, e, yararlı olabilir. Bir diğer konu, e, şimdi söyleyeceklerimiz tamamen tahmin arkadaşlar. En doğru nokta atışlarını biz sonuçlar açıklandıktan sonra yapacağız. Yani başarı sıralamanızı gördükten sonra o videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Böyle diyorum ve hemen, e, konuya geçiyorum. Öncelikle nete bakacağız arkadaşlar. E, mimarlık bölümü kaç nette gelebilir? Bunun için arkadaşlar YÖK Atlas'a giriş yapacağım. YÖK Atlas, önceki videolarımda hep YÖK Atlas'ı tanıtarak, e, videoma başladım. E, YÖK Atlas arkadaşlar, Türkiye'de bulunan bütün üniversiteler, devlet, vakıf fark etmez. Bütün üniversitelerin işte yerleşen kişilerin yaptığı netleri, başarı sıralaması bir bu bilgiler içeriğinde bulunuyor. E, bu aralar bu siteye takılırsanız sizin için yararlı olabilir diye düşünüyorum. YÖK Atlas'a giriş yapıyorum. Burada net sihirbaz var. Net sihirbazına tıklıyorum. Lisans programlarından mimarlık yazıyorum. Mimarlık yazıyorum. Burada arkadaşlar üniversite özel olarak bakmak istediğiniz bir üniversite ismi varsa yazıp bakabilirsiniz. Türünü devlet seçiyorum. Sadece devlet üniversitelerine bakacağım bu videoda. Ee, buradaki, burada arkadaşlar gördüğünüz netler, örneğin Gazi Üniversitesi diyor işte, e, son yerleşen kişinin yapmış olduğu netler bunlar. Aynı zamanda son yerleşen kişinin işte, e, başarı puanı, orta öğretim başarı puanı da bulunuyor. E, ben bunlarla ilgili bir dosya oluşturdum. Şöyle mesela Gazi Üniversitesi'ni tıklayalım arkadaşlar. E, bakın burada yerleşenin Y K S net ortalamaları var. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin on dokuz. Son üç yıla ait işte Gazi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne yerleşenlerin yapmış olduğu net ortalamaları. Ee, bakın T Y T'de yaptığı netler, A Y T'de yapılan netler var. Ee, bunların içerisinde şey yok ama işte okul birincisiyle ya da özel kontenjanla yerleşen öğrenciler dahil değil. Oraya direkt Y K S'de yaptığı netlerle yerleşen öğrencilerin, e, ortalama netleri bunlar. Bunlarla ilgili işte bunları toplayarak bir dosya oluşturdum. Bu dosyadan şunu tahmin etmeye çalışacağız. Yani bugün, bu yıl kaç net yapmışsam mimarlık bana gelebilir.
Neden netlere bakıyoruz? Şu anda arkadaşlar elimizde güvenilir ve geçerli olan en, e, en güzel veri olarak netler var. Hani başarı sıralamanızı hesaplamaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili hesaplamalar yap-, yapanlar var. E, bu mümkün değil. Bunu tutturabilmek imkansız arkadaşlar. Çünkü sınavın nasıl geçtiğini bilmiyoruz. Tamam. Belki çevrenizdekiye göre ya da buradaki yorumlara göre kolay geçmiş olabilir. Ama üç milyon insanın girdiği bir sınavdan bahsediyoruz. Bunu kestirmemiz mümkün değil. Şu anda sadece netlere bakıyoruz. E, sonuçlar açıklandıktan sonra tabii yine en doğru olanı sıralamalara bakabiliriz. Şimdi şöyle bir dosya oluşturdum. O dosyayı paylaşıyorum arkadaşlar sizinle. Buraya üç tane üniversite aldım. İşte dokuz Eylül'ü, e, Trakya Üniversitesi'ni ve Atatürk Üniversitesi'ni. Neden bu üniversiteleri aldım? Şöyle düşündüm. Yani üniversiteleri, e, hani puanlarına baktığınızda böyle listelerde en yüksek puandan aşağıya doğru iniyor. İşte o listenin üstlerinden bir tane üniversite aldım. Puanı yüksek olan bir üniversite. İşte dokuz Eylül Üniversitesi vardı. Ee, bir de listenin ortalarından bir, birini aldım. İşte Trakya Üniversitesi'ni. Bir de listenin biraz daha sonlarına doğru Atatürk Üniversitesi'ni aldım. Ee, puanı diğerlerine göre biraz daha düşük. Şimdi buradaki netlere bakacağız. Örneğin dokuz Eylül Üniversitesi e, Mimarlık Bölümüne iki bin on dokuzda yerleşenlerin T Y T ortalaması yetmiş sekiz nokta altı, A Y T ortalaması elli iki nokta bir. iki bin yirmide yerleşenlerin T Y T ortalaması yetmiş sekiz nokta yedi, A Y T ortalaması ise elli dokuz nokta beş. iki bin yirmi birde yerleşenlerin T Y T ortalaması altmış altı nokta dört, A Y T ortalaması ise kırk bir nokta beş. O zaman şu son üç yıla baktığımda hani son üç yılda bu netlerle yerleşmişler. üç aşağı beş yukarı birbirine yakın netler. O zaman şunu söyleyebilirim. Bu sene ben, e, T Y T'den altmış beş ila seksen arasında bir net, A Y T'den de kırk ila altmış arasında bir net yapmış isem, e, işte dokuz Eylül Üniversitesi gibi yüksek bir üniversitenin, e, mimarlık bölümüne yerleşme ihtimali vardır diye düşünüyorum. Bakın yani hemen hemen ortalama bir net aldık. E, şunu yapıyoruz. Hani elinizde arkadaşlar sınav soruları açıklandı ya, netlerinizi biliyorsunuz. O netlerle ilgili bir çıkarımda bulunmaya çalışıyoruz. Doğru çıkar mı çıkmaz mı zaman gösterecek. Ama son üç yıla baktığımızda bakın iki bin on dokuz yirmi aynıymış. iki bin yirmi bir oradan biraz daha düşmüş. Ha bu bunun yani sıralama tahmini şöyle. Sıralama tahminine bakıyorsunuz arkadaşlar, yani birbirinden çok uzak, birbirinden çok uzak tahminler. Ee, bunun güvenilir olması mümkün değil. O yüzden şu anda netlere bakıyoruz. Gelin bir de orta sıradan bir üniversiteninkine bakalım. Örneğin Trakya Üniversitesi e, Mimarlık bölümüne iki bin on dokuzda yerleşenlerin T Y T ortalaması altmış beş, A Y T ortalaması ise otuz altı nokta dokuz. iki bin yirmide yerleşenlerin T Y T ortalaması altmış dört nokta beş, A Y T ortalaması ise kırk bir nokta dört.
iki bin yirmi birde yerleşenlerin T Y T ortalaması elli dört nokta bir, A Y T ortalaması ise yirmi altı nokta bir imiş. O zaman iki bin yirmi iki yılında da ben T Y T'den elli beş ile altmış beş arasında bir net, A Y T'den ise yirmi beş ila kırk iki arasında bir net yapmış isem, e, işte orta sıralardan bir üniversitenin mimarlık bölümüne yerleşme ihtimalim vardır diye düşünüyorum. Ee, bir de şöyle, e, puanı biraz daha düşük olan bir üniversiteye bakalım. Alt sıralardan bir üniversite. İşte Atatürk Üniversitesi'ne iki bin on dokuzda yerleşenlerin T Y T ortalaması altmış üç nokta üç. iki bin, e, iki bin on dokuzda yerleşenlerin A Y T ortalaması ise otuz sekiz. iki bin yirmide yerleşenlerin T Y T ortalaması altmış üç, A Y T ortalaması kırk nokta iki. iki bin yirmi birde yerleşenlerin T Y T ortalaması elli iki nokta iki, A Y T ortalaması yirmi dört nokta üç. O zaman iki bin yirmi iki yılında da arkadaşlar işte biraz daha alt sıralardan bir üniversitenin mimarlık bölümüne yerleşebilmem için elli ila altmış beş arasında bir net, A Y T'den de yirmi dört ila kırk arasında bir net yapmış isem, e, işte alt sıralardan bir üniversitenin mimarlık bölümüne yerleşme ihtimalim vardır diye düşünüyorum. En altta da şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. İşte iki bin yirmi iki yılında mimarlık bölümünü kazanmak için gereken tahmini net aralığı. Bunu neden yazdım? Hani, e, ben mimarlık bölümüne gitmek istiyorum. Yüksek, düşük fark etmez. Ha, ben bu yıl işte ikinci senem ya da mezuna kalmak istemiyorum. Bu yıl ben üniversiteye yerleşmek istiyorum diyenler için hocam işte kaç, e, net yapmışsam mimarlık bölümü gelebilir. Herhangi bir mimarlık bölümünü. E, işte onda da arkadaşlar T Y T'de elli ile seksen arasında bir net, A Y T'de ise yirmi dört ila altmış arasında bir net yapmış iseniz tahminen, e, herhangi bir üniversitenin mimarlık bölümüne yerleşme ihtimaliniz vardır diye. Net tahminimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Gelin bir de mimarlık bölümünün başarı sıralamalarına bakalım. Son üç yılda ne olmuş? Bu yıl ne olabilir? YÖK Atlas sitesine giriş yapıyorum. Burada bu sefer tercih sihirbazından lisans tercih sihirbazı diyorum. Puan türü olarak sayısalı seçiyorum. Ee, şurada başarı sırası aralığı var. Bunu istediğiniz gibi böyle daraltıp genişletebilirsiniz. Uygula diyorum. Özel olarak bakmak istediğiniz bir üniversite varsa buradan bakabilirsiniz. Üniversite türü olarak devlet üniversitelerine bakacağımı söylemiştim. Program adına mimarlık yazalım. Tabii bunun içine iç mimarlık da girecek. Onları eleyeceğiz. Mimarlık. E işte son e, dört yılın e, şeyleri var. Başarı sıralaması var. Netlerde son üç yılınki vardı. Başarı sıralamasında son dört yılın vardı. Son dört yılın var. E, iki bin on sekizden işte iki bin yirmi bire kadar yerleşenlerin yaptığı e, Başarı sıralaması bunlarmış. Bakın iki bin on sekizde e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin e, on bir bin dokuz yüzden yirmi dokuz bine kadar gerilemiş iki bin yirmi bire geldiğimizde. Şöyle Yıldız Teknik'e bakalım bir de. Yıldız Teknik Üniversitesi. Bakın iki bin on dokuzda otuz bir binden başlamış, iki bin on sekizde otuz bir binden başlamış, elli sekiz bine kadar gerilemiş. E, ciddi bir gerileme var arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırdım görmeniz için. Ee, bakın şöyle başka bir üniversiteye bakalım. İşte Eskişehir Teknik Üniversitesi bakın kırk üç binden yüz bir bine kadar gerilemiş. Mimarlık Fakültesi olsun diyorsanız mesela Akdeniz Üniversitesi'nde yine aynı tablo var. kırk dokuz binden yüz on beş bine kadar gerileyen bir başarı sıralaması aralığı var. kırk beş bin, yetmiş beş bin, doksan dokuz bin, işte iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yüz on beş bin sıralamaya kadar gerilemiş. Hemen hemen bütün üniversitelerde aynı tablo var. Yani geriye doğru giden bir başarı sıralaması var. Bakın Erciyes Üniversitesi yine altmış iki binden yüz seksen bir, yüz seksen sekiz bine kadar gerilemiş. Gelin bir de biraz listenin sonlarına doğru puanı biraz daha düşük olanlara bakalım. Ee, bakın mesela Siirt Üniversitesi yüz otuz sekiz binde başlamış. Hatta son yıl dolmadı yazıyor. Bildiğiniz gibi işte mimarlık bölümünde iki yüz elli bin başarı sıralaması şartı var. Ee, o şartı yerine getirmemezseniz, yani ilk iki yüz elli binde değilseniz puan orayı seçen başka kişiler olmasa dahi siz oraya yerleşemiyorsunuz. Ee, bakın birçok üniversitede aynı durum var. Bakın Bingöl Üniversitesi'nde de aynı durum var. Ee, Selçuk Üniversitesi işte. Ee, şöyle biraz daha bakayım arkadaşlar. Evet. Hemen hemen bütün üniversitelerde aynı durum mevcut. Peki bu sene nasıl olur? Ha, bu sene de arkadaşlar aynı e, tablo olur diye düşünüyorum. Yani mimarlık bölümünün başarı sıralaması biraz daha geriye doğru gider. E, ve e, iki yüz elli bine giremeyen yerle iki yüz elli binde kalan kişilerin işte yerleşemez ve bu kontenjanlar dolmaz diye düşünüyorum. Şöyle burada benim bir tahmini dosyam var arkadaşlar. Onu göstereyim size. Ee, benim tahminime göre işte iki bin yirmi iki Y K S e, tahmini başarı sıralaması mimarlık bölümü devlet üniversitelerinde işte otuz iki binde başlayacak, iki yüz elli binde bitecek. Ee, diğer yıllarda olduğu gibi diye böyle olacak diye düşünüyorum. Tabii bunlar tahmin. En doğru nokta atışlarını biz, e, tercihler, sonuçlar açıklandıktan sonra yapacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Esenle kalın arkadaşlar.